Merhaba canlar, merhaba aşklar, güzelliklerim, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun süredir e, kahve falına ara verdim. E, bunun sebebi anne, baba, ev meseleleri ve e, bundan sonra e, yaşadığım sağlık sorunlarımdan kaynaklı, ameliyatlardan kaynaklı e, kahve falımıza ara verdim canlar. Sizlere bu yüzden video paylaşamadım e, ve paylaşamadığım zaman içerisinde de sizlere bilgilendirme yapamadım. E, şu an çok heyecanlıyım. İlk günkü kadar inanın. Eğer e, kahve falına bakarken dilim sürçerse affola diyorum. E, ayrıca e, şunu belirtmek istiyorum. Eskiden e, biliyorsunuz burçlarla ilgili ayrı ayrı e, kahve falı bakıyordum enerjilerimle birlikte. Biraz konsepti değiştirdim. Bu kez e, artık burçlarla ilgili değil de e, genel bir fal bakacağım bundan sonra. Herkes için e, bir fal bakacağım. E, bu falın içinde herkes e, almak istediğini e, içinden alabilir canlar. Ama e, bakarsınız e, ara ara burçlarla da ilgili bakabilirim güzellikler. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden hemen kahve falımıza geçelim ve bakalım fincanımızdaki e, telvelerimiz size neler söyleyecek. İnşallah sizler için güzel olan şeyler çıkar. E, iyi dileklerinizi tutun, niyetlerinizi tutun canlar. İyi olanları alın, olur mu? Hadi bakalım, hayırlısı diyelim ve hemen bakalım. Evet, size de şöyle göstereyim fincanımızın içine, merak edenler için. Evet güzellikler. Bu kişisel bir fal gibi olacak yalnız. Onu da söyleyeyim hemen başlamadan. Karşımda bir kişi var. Sanki ona bakıyormuşum gibi bir fal olacak. Kişisel fal, özel fal, kişiyeözel fal gibi e, düşünebilirsiniz bu falı, olur mu canlar? Evet. Yanlış anlaşılan e, bazı durumlar var burada. Şüpheleriniz, e, endişeleriniz çıkmış. Bunları gidermek istiyorsun. E, bu konuda E, tutarlı davranacağın çıkmış. E, tutarlı davranıp içinde yaşadığın şüphelerden e, kurtulacaksın. İnşallah e, gerçeklerde su üstüne çıkacak güzellikler. Evet, birinin de ayrıca burada size e, dua ettiğini görüyorum. Bunun e, duasını da alacaksınız. İnşallah yaşadığınız sıkıntılar, içinizde yaşadığınız endişeler, yanlış anlaşılan durumlar düzelir e, temennisiyle diyorum. Evet, hayatında beklediğin müjdeli bir haber var. E, bu müjdeyi en kısa zamanda alacaksın, onu da söyleyeyim. Bu neyle ilgili olduğu çıkmamış. Bu bebekle ilgili bir müjde olabilir, belki bir evlenme teklifi olabilir e, veya uzak bir yerden gelecek e, çok sevdiğin biriyle alakalı bir müjde olabilir canlar. Hayatında yaşadığın e, bir takım engeller var. E, bunlardan tek tek kurtulacaksın inşallah. E, ilahi adalet e, senin için tecelli edecek diyebilirim. Yeni bir hayat ve başarı seni bekliyor diyebilirim güzellikler. Bunun da müjdesini buradan vermiş olayım size. Evet, e, şimdiye kadar e, yaptığınız birçok fedakarlıkların fedakarlıklarınız çıkmış. Çok yorulmuşsunuz artık e, bu fedakarlıklardan. E, bu fedakarlığın karşısında hep sırtından e, vurulan, darbeler alan e, sen olmuşsun. Ama e, şöyle bir kafanı toplayıp ben ne yapıyorum diyecek ve bundan sonra kimseye fedakarlık göstermeyeceksin. Bundan sonraki zamanlarda e, kendin için bir şeyler yapmaya başlayacaksın. Burada artık ben varım, kendim için bir şeyler yapacağım diyeceğin bir döneme başlayacaksın. Evet. Şimdi e, psikolojik olarak e, bir takım ruhsal dengeniz bozulmuş görüyorum. E, sarsılmışsınız. İçinizde huzursuzluklar var. E, bu ruhsal olarak e, bir şeylerden de kaçış görüyorum burada. Senin için e, değişmenin vakti gelmiş aslında. E, kendine e, zaman ayırarak doğruyu, yanlışı değerlendireceksin. Huzursuz olduğun bazı konulardan da e, kurtulacaksın diyebilirim. Yani bunu çok iyi dengelemen lazım. İyi, yanlışı, doğruyu, kötüyü çok iyi dengeleyip kendi kendine e, bir çizelge üzerinde hazırlayıp ben şunu doğru yaptım veya ben bunu yanlış yaptım diyebileceğin ölçütler oluşturacaksın kendince ve bu ölçütlerden de artık yaptığın yanlışların da farkına vararak kurtulacaksın Rabbimin izniyle. Evet, bedel ne olursa olsun deyip e, birini kabul etmişsiniz e, hayatınıza. Bu evlenip ayrıldığınız, boşandığınız eşiniz olabilir ya da e, sevgilinizden ayrılıp yeniden o sevgiliyi hayatınıza almış olabilirsiniz. Yani bedel ne olursa olsun demişsiniz ve onu yeniden e, kabul etmişsiniz, hayatınıza almışsınız. Onunla e, zamanını, enerjini boşa harcayacaksın. Ama e, bununla ilgili de bazı gerçeklerle yüzleşmen çok yakın diyebilirim. Yaşadığın durumlarla e, alakalı yine dikkat etmen gereken e, birçok şey var. E, bu konuda e, sana ters düşen durumlar yaşayabilirsin. E, karşındaki insan senden hep fazlasını istiyor. Sürekli fazlasını istiyor. Sen bunu yapmaya çabalıyorsun. Fazlasını o kişiye vermeye çabalıyorsun ama e, buna çok dikkat etmen lazım ve o kişinin isteklerine boyun eğmemen gerekiyor. Çünkü burada kendi yaşamının kalitesini düşürüyorsun ve kendi benliğini kaybettiğin görünüyor. E, artık e, buna çok dikkat etmen lazım ve o kişinin istediği fazla olan ne varsa vermemelisin. Evet. Beklediğin bir e, şey var burada. Bu para olabilir. E, çoktandır eline geçmeyen, e, isteyip de alamadığın bir para olabilir bu. Ama bunu alacaksın ve çok iyi bir şekilde de değerlendireceksin. Ayrıca e, şunu söyleyeyim, şu anda elinde parası olan ya da birikimi olan e, canlarda varsa eğer e, bu parayı bir türlü değerlendirememişsiniz. Yani e, bir sanki menkul almak istemişsiniz, ev almak istemişsiniz de alamamışsınız ama e, şu an bekledim, beklemedesiniz. Olur mu acaba gibisinden. Yalnız artık bu düşünceden vazgeçeceksiniz. Bunu sanki başka bir şekilde değerlendireceksiniz. Yani paranızı farklı bir yere e, yatırım yapabilirsiniz. Bu bir araba olabilir veya bir arsa olabilir, başka bir şey olabilir canlar. Farklı bir yere yatırımınız görünüyor. Ayrıca yine burada bir e, ev görüyorum ben. E, dikdörtgen şeklinde bir ev, iki katlı gibi bir yer görünüyor. Burada bayağı bir sıkıntılar yaşanmış, huzursuzluklar yaşanmış. Sevgiyle alakalı, sevgiye bağlı olarak e, sıkıntılar yaşanmış. Burada güvenler sarsılmış diyebilirim bu hane içerisinde, bir ev içerisinde. Burası belki bir ailenin oturduğu iki katlı bir apartman olabilir e, ya da bir köy evi de olabilir. Ama bu e, hanenin, bu iki katlı yerde oturan şahıslar arasında maalesef bir takım sevgiyle alakalı e, güven sorunu oluşmuş ve bir takım ayrılıklar oluşabilir. Yani o iki katlı hanenin içinde ya birinci kattaki ya da ikinci katta oturan kişilerden bir aile farklı bir yere ayrılabilir, taşınabilir. Taşınma olasılığı çok yüksek diyebilirim size. Evet, bir takım sıkıntılarınız var. Sıkıntılar yaşanmış. Bunları atlatacaksınız. İnşallah e, sağlık sorunu yaşayan bazı canlarımı da görüyorum. Bu biraz e, karın bölgesi üstü, yani e, göğüs kafesi ve karın bölgesi arasında oluşan bir rahatsızlık diyebilirim. E, bununla ilgili bir hastane olayınız çıkmış, gitgelleriniz olabilir güzellikler. Evet. E, birilerinin sanki uzak bir yere gitmek için ya da yurt dışı diyebilirim. Ya yurt dışından Türkiye'ye gelecek ya da Türkiye'den yurt dışına çıkacak olabilir. Bununla ilgili bir takım işlemlerin yapıldığını görüyorum ben. E, bunun için bir hazırlık içerisinde olan canlarım var diyebilirim. E, eğer böyle bir hazırlığı olan güzelliklerim varsa Rabbim yolunuzu açık etsin diyorum. Ayrıca e, burada terfi alacak e, ve bu terfiyle birlikte farklı bir yere e, geçişi olacak canlarımı görüyorum ben. Farklı bir şehir olabilir, farklı bir ilçe olabilir. Yeni bir görev ataması, terfisi çıkmış. Evet, falımızı yine eskisi gibi çok uzatmadan hemen ben tabağımıza da geçeyim güzellikler. Bakalım tabağımızda neler çıkacak. İnanın çok heyecanlıyım.
Umarım bu heyecanımı bağışlarsınız. Evet. E, hane içerisinde, yani kendi aileniz içerisinde e, ya da akrabalar içerisinde size e, ihanet edenler olmuş diyeyim ben. Size sırtını dönenler olmuş diyeyim. E, size bazı konularda söz vermişler fakat e, siz büyük bir umutla bu sözün yerine gelmesini beklemişsiniz. Ama bu söz tutulmamış. Size bu konuyla alakalı neyle ilgili söz verdilerse bununla ilgili bir ihanete uğramışsınız canlar. Ee, ayrıca farklı olarak şunu söyleyeyim. Ee, ikili ilişkisi olan güzelliklerim, e, kafanızda da e, ikilemede kalmışsınız. Acabalara düşmüşsünüz. Karşınızdaki insan e, sanki e, bir başkası da var hayatında. E, acaba o mu, o mu diye tereddüt içerisinde diyebilirim. Yani karşınızdaki insan hem sizinle hem bir başkasıyla da görüşme içerisinde, e, duyguları yoğun olarak sizde aslında. E, sevgisi size karşı daha fazla ama e, sizde göremediği bazı eksiklikler var bu karşınızdaki insanın. E, sizde aradığı bazı şeyler var. Onları göremediği için de bir başkasıyla da konuşma ve görüşme içerisine girmiş, bir arayış içerisine girmiş diyeyim. E, ama e, o bir başkasından da o aradığını bulamayacak. E, ondan vazgeçecek, o ikilemden e, düşecek ve sizde karar kılacak diyebilirim. Yaptığı doğru bir şey değil. Yanlışını anlayacak ve size geri dönüş sağlayacak canlar. Evet, yani sevdiğiniz insan sizin olacak diyebilirim. Bir e, iş kurma görüyorum burada. Yeni iş kuracak e, bazı canlarım olabilir. E, bu kuracağınız e, yeni işinizde bir takım e, sıkıntılarınız var, sorunlarınız var. E, yetersiz gelen bazı durumlarınız olacak. Yani bu parayla alakalı olabilir. Yetersiz gelecek, yetmeyecek. İşinizi kurarken yarıda kalacağınız görünüyor. Bunun için de farklı kaynaklar e, arayışına girebilirsiniz. Bir yerden borç alma ya da bir kredi çekme gibi durumlara düşebilirsiniz. Ancak böyle tamamlayabileceksiniz ama bunun sıkıntısında e, uzun bir süre yaşayacaksınız. Ondan sonra da rahata, feraha ereceksiniz. Evet, burada bir imza görüyorum. Bir nikahla alakalı bu. Güzel bir durum. Aniden gelişecek e, bir durum olacak bu. Birdenbire size bir evlenme teklifi gelebilir ve bu evlenme teklifinin ardından da hemen e, nikah için gün alıp imzalar atılabilir. Önü çok açık ve güzel görünüyor. Nikahı e, yapacağınız kişiyle güzel, mutlu bir hayat yaşayacağınızı görüyorum. E, sanki e, bu imza atacağınız, nikahta imza atacağınız kişinin mesleği e, devlet dairesine bağlı, sanki bir askeriyeye bağlı ya da devletin bir kurumuna bağlı olarak çalışıyor gibi görünüyor. E, imzayı attıktan sonra e, karşınızdaki insanın, yani nikahlandığınız insanın e, görev yapacağı yer, yere gidip yeni yaşamınızı orada kurabilirsiniz. Güzel bir e, nikah bu. Güzel bir yaşam görünüyor. Önünüz açık ve aydınlık görünüyor. Hatta gittiğiniz yerde bir ev alma olasılığınız da çok fazla. Belki aldınız ya da alabilirsiniz canlar. Güzel çıkmış, hayırlı çıkmış, e, kısmetli ve bereketli çıkmış bu nikahtan sonrası. Hepiniz için hayırlı ve aydınlık olsun inşallah. Evet. Bir anahtarınız çıkmış. Uzun zamandır beklediğiniz bir anahtar bu. Olumsuz olmuş. Olumsuzluklarla karşılaşmışsınız bu anahtarla ilgili. Ee, sanki bir dua üzerine, e, çok büyük bir istek üzerine e, oluşan bir anahtar bu. Bu anahtar şu anda beklemede ama sanki dokuzuncu ayda e, bu anahtarın kilidi açılacak görünüyor. Yani şu anda Haziran altıncı aydayız. Haziran e, altı, Temmuz yedi, Ağustos sekiz, Eylül dokuz. Yani Eylül ayında sanki bu anahtarın kilidi açılacak gibi görünüyor. Eğer Eylül ayında bu anahtarın kilidi açılırsa canlar, gerçekten önünüz kısmetli, bereketli, bolluk içerisinde olacak görünüyor. Evet, üzerinizde bir çift göz var. Ee, sürekli sizin üzerinizde.
E, bu kişi aslında size uzaktan uzağa bir hayranlık besliyor ve sizi, sizi sürekli takip içerisinde. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nereye gidiyorsunuz, nelerden hoşlanıyorsunuz? Bunun araştırması içerisinde ve e, sizi bu şekilde takip ediyor. Gizli bir hayranlık bu. Siz bile belki bunun farkında değilsiniz şu anda ama ileride e, bu kişi sizin karşınıza çıkabilir ve size aşkını ilan edebilir. Hayranlığını size dile getirebilir. Bu kişi de kısmetli, bereketli, iyi bir insan diyebilirim. Değerlendirmek sizin elinizde güzellikler. Bir yerlere e, yine niyet etmişsiniz, bir şeyler istemişsiniz. Tam e, o yola doğru giderken, niyet ettiğiniz yola e, yola koşar adımlarla e, giderken canlar bir anda e, kafanızda bir şey uyanıp e, yanlış yaptığınızı anlayıp bir anda doğru yola evrileceksiniz. Bu da sizin için çok hayırlı olacak, inanın. E, falınız güzel çıkmış. E, Rabbim nasip ederse inşallah o evrildiğiniz yolda, doğruyu bulduğunuz yolda size çok güzel e, başarılar elde edeceğiniz, yolunuzun açık olduğu ve parayla alakalı, özellikle maddiyatla alakalı güzel kazançlar elde edeceğiniz e, bir döneme başlayabilirsiniz, girebilirsiniz. Evet, kısmetleriniz çok güzel maşallah. Bin kere maşallah diyeyim ben size. Yalnız e, şunu da belirtmek istiyorum. E, belki önümüzdeki ay olabilir, bu Temmuz ayında olabilir. Bir sıkıntı yaşayıp e, o sıkıntıda ayrı ayrı üç kez gözyaşı dökebilirsiniz canlar. O bir sıkıntı size farklı farklı sebepler yaratarak e, üç ayrı gözyaşı dökebilirsiniz. Dediğim gibi bu Temmuz ayı içerisinde olabilir. Aylık bakmıyorum ama burada gördüğüm kadarıyla bu aydan sonraki aydan bahsediyor. Ya da e, bu ayın Haziran ayının sonuna kadar olabilir. Temmuz'un ortalarına kadar olabilir. Ya da Temmuz'un e, içerisinde bunu yaşayabilirsiniz ama her sıkıntı, her yaşadığınız olay Bir şeylerin bitmesi demek değil, nokta koyulmuş şeyler ya da üzüldüğünüz şeyler ya da akıttığınız gözyaşlarının arkasında mutlaka güzel şeylerin de başlayacağını bilmeniz lazım canlar. Burada da o gözyaşlarının ardından, yani bu Temmuz ayında eğer akıtacaksanız, bu sık, e, bu sıkıntıyı yaşayacaksanız, bu gözyaşını Temmuz'da akıtacaksanız Ağustos ayında veya Eylül ayında e, çok güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Hayatınızın anlamı değişebilir. E, farklı şeyleri görebilirsiniz. Beyninizde farklı şeyler uyanabilir. Değişim ve dönüşüme girebilirsiniz canlar. Çok güzel çıkmış. Belki yerinizi, mekanınızı değiştirebilirsiniz. Farklı ortamlara, farklı kültürlerin içerisine girebilirsiniz. Bu da size çok güzel şeyler kazandıracak diyebilirim. Evet güzellikler. Daha fazla uzatmadan ben falımı burada sonlandırmak istiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah kahve fal, falımızda çıkan şeyler sizler için hayırlı olur. Güzel şeyler getirir sizler için. Bir sonraki kahve falımızda görüşmek üzere diyorum. Heyecanımı maruz görün. Ee, güzellikler. Bir hatamız olduysa, dilimiz sürçtüyse e, affola diyorum. Hepinizin yüreğinden ayrı ayrı öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın canlar.